Mayıs'ın 15'ine kadar, yani Mayıs'ın 15'i, daha yüksek rakımlı yerlerde, işte dağ bölgelerinde, yani 2000 rakım üzeri olan yerlerde de 15 Mayıs'tan sonra kekikler olgunlaşmaya başlıyor. Kısmet olursa eğer Batman'a dönersem Batman'da Raman Dağı'na da gideceğim. Raman Dağı'nınki de işte Mayıs 15'ten sonra kekikler toplanma zamanı başlıyor. Kısmet olursa oradan da bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi kekik toplamaya devam edeceğim. İzlemeye devam edin. Evet. Yaklaşık 12'den beri dağ bayır geziyorum. Bayağı da yoruldum. Kekik topluyoruz, dağ kekiği. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, burada bir mola verdim. Yaklaşık bir iki saat dinleneceğim. Saat 4, 4-5 gibi de dönüş yoluna başlayacağız. Mümkün mertebe gezdiğim doğayı sizlere de göstereceğim. Malum bugünlerde korona yüzünden insanlar evlerine hapsolmuş durumda. Tabii köyde yaşam var. Köyde öyle bir kısıtlama yok. Uçsuz bucaksız gördüğünüz gibi bayırlarda, dağlarda geziniyoruz. Yani bu vesileyle evlerinde hapsolmuş vatandaşlar da bu videoyu izleyip bu güzelim doğayı, bu bahar havasını görebilirler. Bir nebze de olsun içleri rahatlamış olur. Böyle bir kuş sesleri var. Doğanın sesi. Herhangi bir gürültü yok, araç yok. Şehirlerin o gürültü kirliliği yok. Tamamen doğa. Yani huzur verici bir doğası var. İnsan burada rahatlıyor.
Evet, moladan sonra gezimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Vadbinin hevkası tev cehtere. Yani têre 10 gunda jî heye, eve kes nayê hilnake. Û sonra dibên ya cehterê me tine cehter. Werin hilkin kardeşim, kesî we girtiye. Vallahi ev tibrê. Ha. Bêqê tof kirine maşallah maşallah. Yani tujî ya ha. Kî têt bile bê. Ji xwe adres belli ye ha. Şikefta Zinef hûn dibînin ji xwe qarşî wî. Evet, molamız bitti. Şu anda kekik topladık buradan. Gördüğünüz gibi tamamen burası kekik. Dağ kekiği. Yeteri kadar topladım. Geri kalan zaten kalacak. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen yeşillerin hepsi kekik. Yaklaşık boyları bir 10 santim, 12 santim civarında. Evet, gördüğünüz gibi ben topladım. Takribi 20 kilo kadar. Tabi yaş olarak. Yani bu kuruyunca en fazla 2 kilo kalacak.
Her derde devadır. Bunu da belirtmek isterim. Şu an korona ile savaşıyoruz. Her türlü mikroba karşı, virüse karşı çok etkili bir antibiyotik etkisi vardır. Yani her gün muhakkak bir tutam da olsa yani zeytinyağıyla beraber tüketin. İnanın hastalanmazsınız. Tabi orijinal dağ kekiği. Şimdi kesim şeyini ben size gösteremedim. Yanımda makas var. Bu bildiğimiz budama makası. Yani bu şekilde makasla budandığı zaman zarar görmemiş oluyor. Artı üstü tamamen bu kuru olanlar da beraberinde kesildiği için temizleniyor. Yani budandığı için ertesi sene daha güzel bir kekik veriyor. Eskiden hayvanlar olduğu için hayvanlar da kekik yerdi. Özellikle koyunlar kekiği sever. Budanma ihtiyaçları olmuyordu ama maalesef hayvancılık bittiği için budanma şeyi olmuyor. Ha, şu şekilde size göstereyim. Mesela bakın şunlar geçen seneden toplanmadığı için bu kuru dallar üzerinde kalıyor. Tabi bunlar da kekiğin bakın şöyle gördüğünüz gibi bakın bu bölümün tamamı kurumuş. Hani toplanmadığı için bu kuru dallar kaldığı için tabi üzerine börtü böceği çekiyor bu kuru dallar. Böylece kekik zarar görmüş oluyor. Ben elimden geldiği kadar gördüklerim temizlemeye çalışıyorum. Çünkü hiçbir zaman hiçbir şeyi günübirlik olarak bakmamak lazım. Doğanın güzelliğini yok etmemek lazım. Kekik de çok hassastır. Yani çok çok hassas. Çabuk kırılıyor, çabuk zarar görüyor. Toplanma esnasında özellikle şu şekil çekiştirmede köke zarar veriyor. O yüzden yani şu şekil tutup Şimdi tek başıma olduğum için hem çekim yapıp hem makas kesemiyorum. Yani şu şekil tutup buradan böyle makasla kesmek hem kekiğe zarar vermez hem de onu güzelce budamış olur. Ertesi sene de daha güzel kekik tutar. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi kekik. Hani dağ, taş, bayır komple kekik burası. Güzelim doğaya bakın. Aşağıda gördükleriniz tamamen hepsi kekik. Güzel bir dere var burada da. Benden bugünlük bu kadar.